Kadın ve Kadın Forum açıldı. Konuşun, yazın, haberleşin, öğrenin. Kadın ve Kadın Forum. Yeni bilgi deponuz. Merhaba Kadın ve Kadın nokta net izleyicileri. Beslenme ve diyet uzmanımız Ayşe Tuğba Şengel'le birlikteyiz. Bugün bize çok güzel bir detoks içeceği hazırladı. Ben sizden önce tarifin tadına baktım. Şimdi sıra sizde. Evde hazırlayıp her sabah taze olarak hazırlayıp tüketebileceğiniz çok güzel bir detoks içeceği. Merhaba Tuğba Hanım.
Merhaba Ekim Hanım.
Şimdi bu detoks içeceğini siz anlatın bize lütfen.
Evet, e, şimdi detoks bizim için çok önemli. Çünkü gün içerisinde biz çok fazla aslında e, toksinli maddelere maruz kalıyoruz. Bağırsaklarımızda bunlar çok fazla birikiyorlar. E, biz bunu her zaman yapamasak da arada bir mutlaka sabah oluşturup gün içerisinde tüketebileceğimiz, e, içerisinde sağlıklı besinlerin olduğu bir su oluşturacağız. Hem daha güzel su içmemizi sağlayacak, tadı da daha güzel olacak. E, bunun için çok sağlıklı malzemeler kullanacağız şimdi.
Mesela o malzemeleri sayalım lütfen.
Şimdi malzemelerimize gelecek olursak, e, çilek kullanacağız. Bunun içerisinde e, çok azıcık bir biberiye kullanacağız. Çubuk tarçınımızı kullanacağız, salatalığımızı kullanacağız, nane ve limonumuzu kullanacağız.
Çok güzel.
Bunlardan oluşturacağımız karışım gün içerisinde hem su ihtiyacımızı karşılar hem de vücudumuzdaki bütün zararlı maddeleri aslında atmış olacak.
O zaman hanımlara şunu tekrar hatırlatalım. Her sabah taze olarak hazırlanacak.
Her sabah mutlaka taze hazırlayalım ve o hazırladığımızı gün içerisinde mutlaka bitirelim. Şimdi biz buradan suyumuzu alıyoruz. Biz burada üç bardak suyumuzu oluşturduk zaten baz olarak. Bunun içerisine öncelikle dilimlediğimiz, aslında çok da güzel renk oluyor bu. E, diyette renk de çok önemli çünkü kişiye mutluluk veren bir durum. Çileklerimizi kullandık. Bunun yanına çok da az birazcık biberiyemizi kullanıyoruz. Çok az çünkü çok ciddi etkisi vardır. Salatalıklarımızı koyuyoruz. Bu suyun tadını değiştirir. Çileğimiz gibi çok da sağlıklıdır. Limonlarımızı kullanıyoruz. Bunların hepsinin iştah kapatıcı özelliği var. Nanenin de özellikle yaz aylarında bu içeceğimizi tükettiğimiz zaman serinleten bir etkisi olacak. Çok da güzel bir kokusu olacak ve iştah kapatan bir özelliği var. Bunları özellikle koyuyoruz. Şimdi karışımımız son tarçın çubuklarımızı da ekledikten sonra hazır olacak. Karıştırıyoruz. İçeceğimiz hazır. Bunu özellikle sabah baştan hazır, yani e, sabah erken hazırlamanızı istiyoruz ki gün içerisinde bu içeceği tüketin. Yavaş yavaş tüketirseniz vücudunuza tam anlamda doygunluk sağlayacaktır. İştahımızı baskılayacaktır. Aynı zamanda vücuttan toksinleri atıcı, çünkü C vitamininden yüksek limon kullandık, çilek kullandık, e, tarçın kullandık, tatlı ihtiyacımızı bastırıp iştahımızı kapatacak. E, bu detoks içeceğimizi tüketebiliriz gün boyunca. Bunu özellikle her gün yapmasanız da sık sık yapmanızı öneririz.
Şimdi içeceğimiz hazır. Kişilere, e, tüketime hazır hale geldi. Afiyet olsun.